Zaman ve uzay, bir kumaş gibi, kauçuk gibi, bir trambolin ağı gibi. Bu trambolin ağını bir pretzele dönüştür ve kendini zamanda geriye gitmeye izin ver. Gerçekten kozmosta neyin olduğunu sorguladın mı hiç? Evrenin bize sakladığı şaşırtıcı sırların ne olduğunu? İşte sana büyük bir keşif. Evren hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi yeniden yazacak kadar devasa bir keşif. Kendini hazırla. Ünlü Amerikalı fizikçi Michio Kaku'nun James Webb Uzay Teleskobu tarafından gün ışığına çıkarılan devrim niteliğindeki bir keşfi açıkladığına şahit olacaksın. Bu keşif, zamanın var olmadığını kanıtlamış olabilir. Çünkü James Webb Uzay Teleskobu zamanın var olmadığını gösteren çok önemli bir keşif yapmış olabilir. Hazır mısın? Dünyanı ters yüz edecek bir uzay zaman bulmacasına dalışa geçmeye. James Webb Uzay Teleskobu, temelde Hubble Uzay Teleskobu'nun daha büyük, daha havalı bir kardeşi olarak düşünülebilir. Bu teleskop, iki bin yirmi bir Noel gününde fırlatıldı ve evrende en karanlık ve en uzak köşelerin sırlarını aydınlatmak için uzaya yerleşti. Geçmişe bakmak için mükemmel olan süper güçlü kızılötesi cihazlarla donatılmış olan, neredeyse son derece karmaşık bir zaman makinesi gibi. Bu konuda ne demek istediğimi merak ediyorsan, eşi benzeri olmayan çözünürlüğü ve hassasiyeti sayesinde Hubble'ın bile göremediği inanılmaz eski ve solgun nesneleri tespit etme yeteneği var. Uzak galaksiler ve erken evrende parlak gözüken göksel cisimlerden bahsediyoruz. İşte bu gizemli varlıklar. Bizimle epik bir kozmik saklambaç oyunu oynamış olan o çok özlediğimiz varlıklar. Aslında James Webb, evrenin büyük, yıldızlarla dolu bir yapbozunun parçalarını bir kızılötesi görüntüyle zaman içinde birleştirerek bize yardımcı oluyor. Şimdi bir sanat galerisinde olduğunu hayal et. James Webb Uzay Teleskobu tarafından yakalanan büyük resimlerin arasında geziniyorsun. Bu görüntüler nefes kesici, uzak galaksiler kozmik tuval üzerinde parlıyor. Ama astronomlar ve kozmologlar arasında şok ve inançsızlık var. Bir Picasso tablosuna bakarken gerçekçilerle dolu bir odada olduklarında gibi bir rahatsızlık hissediyorlar. Duymak istediğin ortak ifade şu: bu beklenmedik bir durum. Peki bu ne telaşı yaratıyor? Onların evrende anlamadıkları şey ne? Resmi belgeler sessiz kalıyor ama gerçek sorun sevdikleri bir teoriyle ilgili. Büyük patlama hipotezi. Bu, evrenimizin on dört milyar yıl önce devasa bir patlama ile başlayıp dev bir balon gibi genişlediği fikri. Bu teori yıllar boyunca kozmolojik anlayışın temel taşı olmuştur ve şimdi J W S T'nin yeni görüntüleri bu geçerliliğini sorguluyor gibi görünüyor, topluluk arasında şok dalgaları yaratıyor. Alison Kirkpatrick gibi deneyimli bir astronomun Kansas Üniversitesi'nden yatağında uyumak bilmediğini düşünmelisin. Peki, herkes neden şaşırıyor? J W S T'nin yakaladığı galaksiler, büyük patlama hipotezine göre davranmıyorlar gibi görünüyor. Onlar çok küçük, çok pürüzsüz, çok eski ve çok fazla var gibi görünüyorlar.
Şimdi iki küçük sorunu basitleştirmeye çalışalım. Eğer evreni genişleyen bir balon gibi hayal ediyorsan, uzaklaştıkça galaksilerin daha küçük görünmesi gerekir. Bir noktadan sonra onlar daha büyük görünmeye başlamalı, çünkü ışıkları iddialarına göre daha yakın olduklarında terk etmiş olmalılar. Bu, genişleyen evren konseptinde tuhaf ama esaslı bir dönemeçtir. J W S T'nin görüntüleri, Hubble Uzay Teleskobu tarafından görülenlerle aynı boyutta olduğunu gösteriyor gibi. Uzaktaki arkadaşlarının ufak noktalar gibi görünmelerini bekliyorsun ama aslında yanındalar, yaşam boyu büyükler gibi. İlginç olan, Hubble Uzay Teleskobu'ndan bile iki üç kat daha küçük görünen, daha parlak parlayan ve daha fazla kütle taşıyan galaksilerin bile bu şekilde göründüğüdür. Bu resimler, yüksek hızlarda uzaklaştıkları iddia edilen bu galaksilerin değişen kırmızıya sahip olduğunu gösteriyor. Belki düşünüyorsun, bu garip ve haklısın. Özellikle de evrenin genişlediğine dair bir varsayım altında çalışıyorsan. iki bin on dörtte bazı bilim insanları bu tutarsızlığı zaten belirtmişler.